Şehir nemli ve neon ışıklarıyla nefes alıyordu. Kalabalığın içinde alçak gökyüzünün altındaki gölgelere karışarak bir adam ilerliyordu. Üzerindeki eskimiş ceket uzun yolların yorgunluğunu içine sindirmiş gibiydi. Eski kasketinin siperliğinin altına gizlenmiş yüzü ifadesizdi. Ama derin, solgun, sanki yılların izini taşıyan gözleri soğuk, sarsılmaz bir güç yayıyordu. Başkalarının çaresizliğine duyarlı şehir serserileri içgüdüsel olarak ondan uzak duruyordu. Bakışlarında itaat ya da yalvarma yoktu. Orada ruhuna kazınmış bir hikaye vardı. Sert sakalının altında gizlenen bir yara izi gibi. Aniden sokakların gürültüsü, fren sesi ve tiz bir çocuk çığlığıyla patladı. Evin köşesinden tam da kırmızı ışıkta bisikletli bir çocuk fırladı ve caddede hızla giden devasa bir kamyonun altına girmekten son anda kurtuldu. Şehrin kalbi durmuş gibiydi. Felakete bir saniye kala. Gölge adam bir yırtıcının hızıyla tepki verdi. Bir hamle, çocuğun yakasına çelik gibi bir tutuş. Bir sonraki an genç beden ölümün pençesinden çekilip alındı. Bisiklet tekerleklerin altında ezildi, parçalara ayrıldı. Kamyon şoförü öfkeden kıpkırmızı olmuş halde dışarı fırladı. "Sen ölüm mü arıyorsun? Nereye bakıyorsun ufaklık? Ailen nerede?" Çocuk ağlamak üzere büzüldü. Kurtarıcısı döndü. Solgun gözlerinden gelen tek bir bakış şoförün duraksamasına, küfürleri yutmasına ve kendi kendine denetimsiz çocuklardan bahsederek aceleyle kabine geri çekilmesine neden oldu. "İyi misin?" Serserinin sesi alçak ve düzdü. Hiçbir suçlama izi yoktu. Sadece hafif bir yorgunluk. Çocuk burnunu çekti. "Evet, teşekkür ederim. Bisikletim yeniydi. Kontrol edemedim. Yeni bisiklet, pahalı bir oyuncak." Kurtarıcının gözlerinde acı bir tebessüm izi belirdi. "Bugün şanslıydın ama ben senin minnetine ihtiyacım yok. Hayır babam, o çok zengin. Altın Pusula adında bir restoran zinciri var. Merkezdeki ana restoran onun. Seni zengin eder, söz veriyorum." Çocuğun ısrarcılığı şaşırtıcıydı. O rica etmiyor, teşekkür edilmesini talep ediyordu. Serserinin gözlerinde tehlikeli bir kıvılcım parladı ve söndü. Restoran demek, Altın Pusula, tanıdık bir isim, fazlasıyla tanıdık. Çocuk değişimi fark etmemiş gibiydi. O sadece bu tuhaf güçlü adamda bir aksiyon kahramanı görüyor ve kendi önemini göstermek istiyordu. "Gidelim, şu an orada." Çocuk onu kolundan çekti. "Benim adım Eren, İlyas," diye tanıttı kendini serseri, uzatılan çocuk elini sıkarak. El yumuşak ve narinci. Onunki ise eski bir ağacın kabuğu gibi sertleşmişti. Sokakta ilerliyorlardı. Tuhaf bir çift, zarif bir çocuk ve yeri hayatın kenarı gibi görünen bir adam. Yoldan geçenler meraklı bakışlar atıyordu ama hiçbiri umursamıyordu. Herkes kendi düşünce girdabına dalmıştı.
Vitrayları ve yaldızlı tabelaları lüksü haykıran altın pusulanın girişinde durduruldular. "Nereye gidiyorsun sen, serseri?" diye kükredi güvenlik görevlisi. Bakışları sert, iri yarı bir adam. "O benimle," diye otoriter bir sesle böldü Eren. "Bu benim kurtarıcım. Babam onu içeri almamızı söyledi." Güvenlik görevlileri Cihan ve Mert şaşkınlıkla birbirlerine baktılar. Eren'i, patronun oğlunu yaşının ötesinde ciddi ve zeki biri olarak tanıyorlardı. Ama böyle bir adamı getirmek, "Ben gitsem iyi olur," dedi İlyas sakince, çocuğa sorun çıkarmak istemiyordu. "Dur, çocuk dediğini yapar. Burada bekle, hemen geliyorum." Eren içeri fırladı, İlyas'ı güvenlik görevlilerinin şaşkın bakışları altında bıraktı. Yumuşak ışıkla aydınlanan ofiste Adnan Demirci oturuyordu. Bakımlı, kendine güvenen, keskin bakışlı bir adam. "Eren, ne rüzgar attı seni?" Çocuk kurtuluş hikayesini döküverdi. Kamyonu ve cesur yabancıyı duygusal bir şekilde anlattı. Adnan kaşlarını çatarak dinledi. "Bisiklet yüzünden mi kızdın?" diye sordu Eren çekinerek. "Bisiklet mi? Önemsiz. Yenisini alırız." Adnan elini salladı. Bakışları başka bir şeye kilitlenmişti. "Ama serseri öyle mi diyorsun? Aksiyon kahramanı gibi bakışları mı var, bir serserinin mi?" Adnan güldü ama kahkahası kuru çıktı. "O herkes gibi değil. Baba, ona teşekkür etmelisin. Gerçekten. Teşekkür edeceğim, edeceğim. Merak etme. Müdüre söylerim. Ona bir iş buluruz. Balık değil, olta, anlıyor musun?" Adnan kalktı. "İşim var. Kurtarıcına gardıropta beklemesini söyle, güvenliği uyar." İlyas bekledi. Lüks dünyası düşmanca üzerine geliyordu. Müdür Murat hızla geldi. Düzgün, kibar ama soğuk gözlü. "Merhaba, Adnan Bey sizi e, temizlik görevlisi olarak almamı söyledi. Kirli iş, üniforma. Yarın yedi buçukta burada olun. Yardımcı odasında kalabilirsiniz. Ama çalmak yok. Patron buna tahammül edemez. Ve o belli bağlantıları olan bir adam, onu kızdırmamak daha iyi." İlyas başını salladı. Temizlikçi, bu yerde. Adnan Demirci'nin adı anlamak için yeterliydi. Bu sadece bir tesadüf değildi. Bu kaderdi. Kader onu buraya geri getirmişti. Yardımcı odası dardı, klor ve eski yemek kokuyordu. Ama başının üzerinde bir çatıydı. Sonbahar yaklaşıyordu. İlyas yerleşti. Az sayıdaki eşyasını yaydı. Kafasında düşünceler uçuşuyordu. Demirci, Adnan alışkanlıkla hava kararmadan uyandı. Şişeden soğuk su, dünden kalma ekmek artıkları. Bazen çatı katında kaldığı evin karşısında üzerinde saat olan bir tabela görünüyordu.
Sabah altı, bir saati vardı. Eski hayaletin onu beklediği yere ulaşmak için bir saat. Buraya sadece iş için gelmemişti. Cevaplar için gelmişti. Yedi buçukta personel girişindeydi. Aşçı Zeynep, yuvarlak yüzlü, iyi huylu bir kadın, yeniyi hemen fark etti. Açsındır sen şimdi. Önüne dumanı tüten bir sahanda yumurta tabağı ve bir fincan kahve koydu. İlyas en son ne zaman sıcak yemek yediğini hatırlamıyordu. Tadı inanılmazdı. Yoksa sadece açlık mıydı? İşi süpürge ve çöp kutularıydı. Başkalarının bayramının ve başarısının izlerini temizlemek. Başlangıçta onunla dalga geçiyorlardı. Tuvaleti kullanmayı biliyor mu bari? Diye kıkırdıyordu genç garson kızlar. Ama kısa süre sonra kahkahalar dindi. Hareketlerinde bir güç, gözlerinde bir itibar vardı. Onda onu sıradan bir serseriden ayıran bir şeyler hissediyorlardı. Personel duşunda duş almak bir ferahlık kaynağıydı. Sokakların kirini yıkarken sanki ruhundaki tozu silkeler gibiydi. Ceketinin altında, ikinci el ince bir tişörtün altında belirgin kaslar ortaya çıktı. Güvenlik görevlisi Cihan, yapılı bir adam, bunu fark etti. Vay canına, boş yere burada bahçeyi süpürüyor. Güvenlikte durması lazım aslında. Çalışanlar yavaş yavaş alışıyordu. İlyas sessizdi ama içine kapanık değildi. Dinliyordu. Güvenlik görevlilerinin, aşçının, garsonların konuşmalarını dinliyordu. Altın pusulanın sahibine dair bilgileri kırıntı kırıntı topluyordu. Çalışanların dediğine göre Adnan Demirci tam bir keyif düşkünü hayatı yaşıyordu. Onu restoranda pek görmezlerdi. Para su gibi akıyor. Burada ne işi var ki diye omuz silkti Cihan. Güzel bir karısı, oğlu var ama umursamıyor. Sağa sola takılır durur, saunalar, kumarhaneler, kulüpler. Onun bir oğlu var, dedi İlyas bir keresinde. Eren'i düşününce kalbi sızladı. Ona nasıl bir örnek oluyor ki? Karısı hastaneye yattığında çocuğu buraya getirmişti bir keresinde. Kendisi odasında başka bir kadınla oyalanırken çocuk sonbaharda fıskiyeye girmiş. Sonra ben çıkarmıştım onu diye anlattı Mert. İlyas artık biliyordu. Demirci koca bir zincirin sahibiydi. Şehir dışında küçük bir yerden başlamıştı. İşin ilginci tek başına başlamamış diye araya girdi Serkan, bir başka güvenlik görevlisi, kurnazca bakan deneyimli bir adam. Bir ortağı vardı, onun gibi yetimdi. Zeki bir adamdı, öyle derler. Bu işlerin tamamı onun sayesinde. Geliştirdi, yoluna koydu ve o ortak şimdi nerede? İlyas'ın sesi sanki uzaktan geliyordu. Bir yere kayboldu. On yıl kadar önce.
Galiba dolandırıcılıktan hapse girmiş gibi. Ya da belki Demirci onu ortadan kaldırdı. Ondan beklenir. Serkan omuz silkti. Her yeni detay İlyas'ın kalbine kurşun gibi iniyordu. Hiç şüphe kalmadı. Bu tam da o Adnan'dı ve kaybolan ortak, dolandırıcılıktan hüküm giyen o oydu. İlyas Volkov. Ama o hiçbir dolandırıcılık yapmamıştı. Uykusuz geceler, anılar dalgalar halinde geliyordu. Acımasız ve net. Yetimhane. Hesaplara dalmış, dünyayı rakamlar ve algoritmalarla gören o, İlyas. Adnan, kurnaz, çıkarcı, doğuştan bir manipülatör. Bakıcılar başlarını sallıyordu. Ne kadar farklılar. Gel iş kuralım. Adnan'ın mezuniyet sonrası ortaya attığı fikir. Neyle? Ne para var, ne bağlantı diye şüphelendi İlyas. Parayı kazanırız. Bağlantılar mı? Bağlantılar bulunur. Adnan ikna ediciydi. Çalıştılar durmadan, vagonları boşaltarak, inşaatlarda çalışarak. Her kuruşu biriktirdiler. Metruk bir bina buldular yok pahasına. İlyas çizimleri kendisi yaptı, maliyet hesaplarını çıkardı, muhasebe ve reklam işleriyle ilgilendi. Bit pazarından alınan eşyalarla dekore edilmiş eski masal lokantası popüler bir yer haline geldi. Başarı büyüyordu. Senin kafan, benim bağlantılarım, diyordu Adnan. İlyas bu bağlantılı adamları görüyordu. Kriminal kokan kaypak tipler. Bize böyleleri lazım değil, diye itiraz etmeye çalışıyordu. Onlarsız olmaz İlyas, diye gülüyordu Adnan. Senin işin hesaplamak, benimki karar vermek. Bu kahkahada o zaman bile bir çelik tınısı vardı. Ve sonra Elif, güzel, fırtına grisi, gökyüzü rengi gözlerle restoranlarında oturuyordu. Öyle narin ve üzgün. İlyas ilk görüşte aşka inanmayan biri olarak delicesine aşık oldu. Yanına yaklaştı. Güller, peluşayı hediye etti. Konuşmaya başladılar. Sevdiği adam tarafından ihanete uğradığını öğrendi. Belki sizi bırakayım, tam yolumun üzeri diye yalan söyledi. Onunla bir dakika daha geçirmek için dünyanın öbür ucuna gitmeye hazırdı. Kabul etti. Aşkları bir kasırga gibiydi. Yanında daha iyi, daha temiz olmak istiyordu. Elif onu eğitim almaya ikna etti. İş işi güvencesiz bir şey, bir B planı lazım. Ekonomi bölümünün açık öğretimine kaydoldu. Adnan mırıldandı. Seni parmağında oynatıyor. Kadın mı az sanki? İlyas sadece gülümsüyordu. O benim Elif'im, o özel biri. Zeki, benim ruh eşim. Düğün, Adnan, Sadıç. Mutluluk sarsılmaz görünüyordu. İşler yolundaydı. Genişleme zamanı gelmişti. Ve işte o zaman Adnan gerçek yüzünü gösterdi. Zincirin başına ben geçmeliyim diye ilan etti. Neden sen?
Biz ortağız. İlyas şaşkına dönmüştü. Çünkü bağlantıları ben kurdum. Sen ne yaptın? Kağıt mı saydın? İtibar mı? Adnan sırıttı. Para. İşte bizim itibarımız bu. Ve parayı ben kazandım. Ben ise geri kalan her şeyi yarattım. Sistemi, adı, zincirin başına ben geçmeliyim. Yöneten sert biri olmalı. Sen de o yok. Tartışma kızışıyordu. Yarın konuşmak için anlaştılar. Sakin kafayla. Ertesi gün İlyas geldiğinde restoran üniformalı insanlarla kaynıyordu. Maliye bir tür özel birim. Siz İlyas Volkov musunuz? Diye sordu sert görünümlü bir adam. Muhasebeden siz mi sorumlusunuz? Evet, ne oluyor? Telefon çaldı. Elif. Sesi endişeliydi. İlyas, sana bir şey söylemem gerek. Elif, bekle, yanımda insanlar var. Yasadışı para transferi ve sahte kişilerle dolandırıcılıkla suçlanıyorsunuz, diye bildirdi dedektif. Bilgisayar becerileriniz bunu yapmaya imkan tanıyor. İlyas Adnan'a baktı. O ise şaşkınmış gibi yaparak sadece omuz silkti. Bir hata olmalı. İlyas, merak etme. Avukat bulurum, hallederiz. Mahkeme. Cümle parçacıkları. Suçlu, yasadışı para çekme, anlaşma, sahte kişiler, tokmak sesi. on yıl hapis cezası. Dünya başına yıkıldı. Elif bayıldı. Elif diye bağırdı ama onu çoktan çekiyorlardı. on yıl, cehennem, acı. Aşağılanma, Elif düşüncesi, olmayacak gelecek düşüncesi. Adnan, o sadece ihanet etmemişti. Bütün hayatını çalmıştı. Cezaevinde konuşmaları dinleyerek İlyas daha fazlasını öğrendi. Elif'in Adnan'la evlendiğini öğrendi. Bir oğlu olduğunu öğrendi. Kendi oğlu. Adnan onun oğlunu büyütüyordu. Ona iyi bak diye rica etmişti Adnan'dan o eski konuşmada henüz mahkemeden önce. Adnan söz vermişti ve bakmıştı kendi bildiği gibi. Karısını çaldı, çocuğunu çaldı, işini çaldı, hayatını çaldı. Eren'le olan olay bir kıvılcım oldu. Onu doğrudan düşmanın inine getirdi. Kendi hak ettiği restoranına. Elif onu salonda gördü. Güzel, değişmiş ama aynı Elif. Karşılaşmaları bir şoktu. Sen yaşıyorsun dediler ki, öldün dediler. O söyledi diye düzeltti İlyas onun mavi gözlerine bakarak. O isteği anlattı. Ona hamile olduğunu, onu sevdiğini söyleme isteğini. Adnan yalan söylemişti. Her zaman yalan söylerdi. Onlar konuşurken Elif anladı. Yıllardır biriken şüpheler, Adnan, onun bağlantıları, insanlara karşı tavrı, İlyas tutuklandıktan sonraki ani ilgisi, İlyas'ın kaçma girişimi sonrası gömüldüğünü söylemek için yanına geldiğindeki tuhaf sempatisi her şey yerine oturdu.
İlyas, yardımcı odasında oturmuş ince duvardan Adnan'ın adımlarını dinliyordu. Onun ofisine daldığını duydu. Onun ininden yayılan öfke dalgalarını hissediyordu. Şimdi ne olacağını biliyordu. Adnan yüzü öfkeyle çarpılmış halde ofise daldı. Elinde parlayan bir tabanca vardı. "Bu ne? Sen mi? Nasıl cüret edersin? Karıma dokunmaya. Adi herif." Adnan'ın sesi yağlanmamış bir araba tekerleği gibi gıcırdıyordu. İlyas sakince duruyordu. "Merhaba Adnan." Adnan'ın rengi soldu. "İlyas, sen, sen ölmüştün." "Ben mi? Benim hapiste çürümem gerekiyordu. Ya da toprağın altında, sizin başarısız cinayet girişiminizden sonra. Hatırladın mı?" Yıldırım hızıyla bir atılım, bir darbe. Tabanca Adnan'ın elinden fırladı ve yerde kaydı. İlyas onu aldı. Şimdi namlu demirciye bakıyordu. "Ne istiyorsun? Para mı? Sana istediğin kadar veririm." Adnan kekeledi. "Parana ihtiyacım yok." İlyas'ın sesi buz gibiydi. Cebinden küçücük bir ses kayıt cihazı çıkardı. Kaydı başlattı. "Anlat Adnan, her şeyi, nasıl olduysa." İlyas'ın kemerleriyle sandalyeye bağlanmış Adnan dağıldı. Korku ondan bütün gerçeği söktü aldı. Nasıl kıskandığını, belgeleri nasıl sahtelediğini, hackerları nasıl tuttuğunu, her şeyi, işi, parayı, gizlice hayalini kurduğu karıyı almak için arkadaşını nasıl tuzağa düşürdüğünü, onu cezaevinde ölümünü sahneleyerek ortadan kaldırma emri verdiğini. O anda kapı açıldı, Elif. Çığlıkları duydu, ofise koştu. Sahneyi gördü. Bağlı, solgun Adnan ve elinde tabanca ve ses kayıt cihazıyla duran İlyas. Gözleri az önceki buluşmalarının sahnesinin göründüğü dizüstü bilgisayarın ekranına takıldı. Boş kasaya her şeyi anladı. Polis geldi. Ses kayıt cihazındaki kayıt bir hüküm oldu. Milyoner ve saygın iş adamı Adnan Demirci götürülürken histeriye kapılmıştı. Altı yıl. İlyas'tan daha az ama onun için bir ömür. İlyas tazminat aldı. Para değil ama masumiyetinin tanınması. Adalet gecikmiş olsa da yara izi onu sildirdi. Yüzünde acı ve ihanetin bir hatırlatıcısını taşımak istemiyordu. Ameliyat sonrası onu kliniğin kapısında karşılayan Elif nefesi kesilmişti. "Ne kadar yakışıklısın, kendimi kıskandım." Altın Pusula'nın konferans salonunda bir toplantı. Aralarında müdür Murat ve güvenlik görevlileri Cihan ile Mert'in de bulunduğu çalışanlar donup kalmıştı. Elif parlıyordu. "Size yeni yöneticimizi takdim etmek isterim."
İlyas Malışev, hoş geldiniz demek isterim. Salonda şaşkın bir fısıltı, ardından onaylayıcı bir uğultu yayıldı. Tam o temizlikçi, tam o serseri, İlyas Bey, Cihan ve Mert saygıyla başlarını salladılar. Yalnız bizi çok koşturmayın ha diye takıldı Mert neşeyle. İlyas gülümsedi. Anlaşıldı beyler ve hepsi bu kadar değil diye ekledi Elif koluna girerek. Bir ay sonra düğünümüz var. Herkes davetlidir. Alkışlar, gülümsemeler. Bu salonda ilk kez buz gibi lüks ve korku atmosferi değil, samimi bir neşe hüküm sürüyordu. Hayat ona her şeyi geri vermişti, aşkı, ailesini, hayatının işini. Bir ay sonra Elif onun ofisine girdi. Gözlerinde bir sır vardı. İlyas'ım, sana bir şey söylemem gerek. Elinde bir test. İki çizgi, onu kollarına aldı, odada döndürdü, mutluluktan gülerek. İkinci çocuk, yeni bir hayat. Eren'e ne zaman söyleyeceğiz? Yarın, bırak bugün ikimiz sevinelim. Bir pazar günü, güneşli, sokakta yürüyorlardı. İlyas, Elif kız kardeşinin küçücük pembe yüzlü bebek arabasını süren Eren, mutlu bir aile. Bir zamanlar İlyas'ın çatı katında gecelediği o binanın önünden geçtiler. Üzerinde saat olan tabelaya baktı, belki şimdi orada da dünyadan saklanan biri vardır. Hayatın kırdığı ya da ihanet ettiği biri, şansını bekleyen biri. İlyas gülümsedi. Umarım onun da şansı yaver gider. Herkesin güneşin altında kendine ait bir yeri olma hakkı vardır. Dünyada en çok sevdiği kişilere baktı. Yüzlerinde kendi mutluluğu yansıyordu. Başarmıştı,